Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sıfırdan Arapça serilerine devam ediyorum. Dokuzuncusunu çekmiştim. Dokuzuncusunda emir fiilleri veriyordum. Emir fiilleri de örnekleriyle vermeye çalıştım. Şimdi emir fiillerden orada 3 tanesini vermiştim. Şimdi geri kalanlarla açıklamalarla devam edeceğim inşallah. Birinci şeyimiz ta'aldi. Bu gel demekti. Udhuldu gir demekti. Uhruç çık demekti. Diğer fiilimiz celeseden gelen celese, yeclisu şurada. Yani burada şeyler vermeye çalışıyorum. Mazi ve muzarisini. Yeclisu, celese, yeclisu, iclis, otur demek. Şu rengi değiştirebiliriz burada. Şimdi burada hani dikkat etmeniz gereken, yine diyorum, burada yazmak bizim için çok önemli. Sonra mesela mümkünse 10 defa yazın. Bir de kelime, fiil, mümkünse cümle şeklinde defterler yapabilirsiniz. Bunları ayırarak bunları ayrı ayrı defter yapın. Ve bunları inşallah daha sonraki kısımlarda cümle olarak bu öğrendiklerimizden cümle kurmaya çalışacağız. O zaman da şu cümle kısmında da inşallah onları yazabilirsiniz. Burada silelim bunları şimdi. Şimdi şurayı silsek yeter. Şimdi devam edelim. Şu yeşil olsun. Şimdi gelelim. Diğer fiilimiz şurada zehebe bakıyoruz. Yezhebu, bu izheb mesela. İzheb. Diğer fiilimiz zehebe, yezhebu, izheb. Celese, yeclisu, iclis. Se'ele, şu fiil. Se'ele, yes'elu, elu. Burada da ne dedik? İs'el, sor. Burada da git dedik. Burada da otur dedik. Şimdi cevap buradan gelmiş. Türkçe cevap olarak geçmiş. Ecebe. Şurada silek şunları, hatta şey yaparsa silebiliriz bunun şeyini. Silgimiz açılırsa şöyle silek hepsini. Daha rahat yerimiz olsun. Şimdi cevapta kaldık. Şimdi gelelim. Şunu mavi yapalım. Mavi daha şey gözüküyor. Şimdi ece b yucibu Cibu, ecib. Mesela çok şeylerde gelen iclis, ala sab, mesela burada ne dersiniz? Kursi. İclis alel kursi. İshab mines saf mesela. Sınıftan git. İs'elü sual. Soru sor. Ecib anil esile. Soruları cevapla gibi burada örnekleri kullanırsınız. Ecabe, yücibu, ecib oldu. Burada bakın şurada geçen, Türkçe'ye yine geçen hafız kelimesi var. Ezberleme kelimesi. Buradan da bu fiilden geliyor hafızda. Buradan yine seçelim. Buna uğraştırmayak. Şimdi hafiza, hafiza, yahfazu, ihfaz olacak. İhfaz, ezberle. Bu da ezberle demek. Hafiza, yahfazu, ihfaz. Şimdi intebih. Şu fiil inte, b, h, in, t, b, h, yen, t, b, hu, h, b, hu. Hani burada şey yaparken, defterinize yine yazarken mazi, muzari, emir şeklinde fiilleri ayırsanız sizin için bu ilerisi için çok kolaylık olur. Ona da dikkat etmenizi rica ediyorum. Şimdi burada intebih normalde uyan demek. Yani şey olarak uyanma değil, uykudan uyanma değil. Yani bir dalgınlık anında uyan, kendine gel anlamında bir fiil. İstema'a, yestemi'u, istemi' diyorsunuz. Bu şekil. Şunları da silelim. Yerimiz genişlesin. Şöyle hatta şuraya yazabiliriz. Şunu şey yapalım. Silgimizi de düzeltelim. Geldik. Bakın. İstema'a yestemi'u temi'u istemi'. Bu ne demek? Dikkatli dinlemek demek. Bunu da şey yapıyoruz. İstema'a, yestemi'u, istemi' diyorsunuz. İstima' da var. O da bizim Kulaklığa geliyor. Yani dikkatli dinlemeyi, detayları dinlemeyi sağlayan ne var? Kulaklığımız var. Onu da inşallah kelimeler kısmında görebiliriz. Şimdi diğer kelimemiz, şeyimiz, fiilimiz, kelime diyorum. Kelime hepsine dönüyor çünkü. S, K, T. Şunu alttakini silelim. Şunu şey yazdık, yanlış yere yazdık. S, K, T. Bir dakika. Yes, Ku, Tu. Evet. Yes, Ku, Tu. Yeskutu. Uskut. Ben alta yazmaya şey yapmışım. Uskut. Y'ye gidiyor şimdi kafa. Şimdi uskut. Sekete, yeskutu, uskut. Sus diyoruz. Es-sukutu minel ikrar. Hani susmak konuşmaktan daha iyidir şeyinde bir deyimimize Türkçe'ye geçmiş. Burada da bunlara bakıyoruz. İftah şeyi. Burada da Fetaha, Fetih suresi var hatta. Fetaha, yeftahu, iftah. Şimdi şunu fazla yazdık. Şunu şey yapalım. Tekrar silek. Şeyi hızımı alamıyorum. Gidiyorum. İftah. Ne var burada? Fetaha, yeftahu, iftah. Aç demek. Burada da Fetih suresi de hani başlangıç anlamında fetih. Şimdi burada kalıyorum inşallah. Diğer şeylerde de bunun kalan kısmında inşallah anlatacağım. Allah'ın izniyle emir fiilleri burada bitecek. Sonrasında ise yaklaşık hani burada hazırladığım kadarıyla 27 tane fiil vereceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş dil bilgisi, sonrasında konuşma kısmına, cümle kurma kısmına Allah'ın izniyle geçeceğiz. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Çok güzel bir şekilde hızlıca Arapça öğrenebilmeyi nasip eylesin, konuşabilmeyi nasip eylesin. İnsanlarla iletişim kurmayı, yani insanlara faydalı olabilmeyi nasip eylesin. Allah kolaylık versin.